uygulama 6'yı yapıyoruz. Hemen daha komutumuzu çalıştırıyoruz. Önce çizimin dış kenarlarını çizelim. Çizme başlayacağımız yer burası. Orta modunu açık tutup alt kenarı çizmeye başlıyoruz. Alt kenarımızın uzunluğu 35. Klavyeden 35 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Yukarıya doğru yükseklik yine 35. Bu kenarı da çiziyoruz sola doğru 35 yazıp enter tuşuna basıyoruz şimdi de aşağı doğru yine 35 yazıp enter tuşuna basıyoruz ve enter tuşuna basarak yine komutu bitirelim şimdi de dört köşeye altı çapında çember çizeceğiz ama çemberleri çizmeden önce çizeceğimiz bu çemberlerin merkezini belirlememiz gerekir resimdeki ölçülere bakarsak çemberimizin merkezi kenarlara 5'er milimetre uzaklıkta olacak. Şimdi çemberlerimizin merkezlerini çiziyoruz. Bu merkezleri çizerken yine line komutunu kullanacağız. Çemberlerin merkezi kenarlara 5'er milimetre uzaklıktaydı. Bunun için AutoCAD'in AutoSnap özelliğinden faydalanacağız. AutoSnap özelliğini daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Burada tekrar hatırlatalım. Tools menüsüne giriyoruz. Tools menüsünden drafting settings seçeneğini seçip bu özelliği çalıştırıyoruz. Burada object snap sekmesinde bulunan özelliklere bakıyoruz şimdi. Burada otomatik kenetlenmesini istediğimiz noktaları işaretliyoruz. Örneğin burada endpoint, midpoint, center, quadrant, intersection, extension gibi özellikleri işaretleyebiliriz. Bunların dışında ihtiyacımız olan başka özellik varsa işaretleyip OK düğmesi tıklıyoruz. Durum düğmelerinde ise OSNAP özelliği açık olmalı ve hemen yanındaki OTTRACK özelliği de yine açık olmalıdır buradaki bu uygulamayı rahat bir şekilde yapabilmek için bu uygulamayı daha sonraki derslerimizde daha basit yollarla da yapabiliriz. Şimdilik bu yöntemle yapacağız. Şimdi çemberlerin eksenlerini çizmek için line komutunu çalıştırıyoruz ve bu köşeye yaklaşıp sarı kutucuğun bu köşeyi yakalamasını sağlıyoruz. Daha sonra bu çizgi üzerinde alttaki kenar üzerinde sağa doğru mouse'umuzu biraz hareket ettirip noktalı çizgilerin çıkmasını sağlıyoruz. Bu şekilde bu noktalı çizgiler varken 5 yazıp enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi kenardan 5 milimetre sağ tarafta ilerlemiş olduk. Şimdi orta modu açıkken yukarı doğru bir çizgi çizelim. Bu çizgimizin boyu yaklaşık olarak 10 olsun. Klavyeden 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve Escape tuşuyla komuttan çıkıyoruz. Çemberin merkezini belirlemek için aynı şekilde bir de yatay bir çizgi çizelim. Yine Line komutunu çalıştırıyoruz. Ve bu köşeye yaklaşıp hafif yukarı doğru çekiyoruz mouse'u. Tekrar klavyeden 5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi 5000 metre mm yukarıda yakalandı yine çizgimizin başlangıç noktası. Yine 10 mm boyunda çizgi çiziyoruz. Ve komutu bitiriyoruz. Çizeceğimiz çemberin merkezi şu anda hazır. Artık Circle komutuyla buraya bir çember çizebiliriz. Hemen Circle komutunu çalıştıralım. Şimdi soruluyor bize. Merkezimiz belli. Bu iki çizginin kesiştiği yerdir bizim merkezimiz. Bunun için intersection düğmesini tıklayıp bu noktayı yakalıyoruz. Şimdi de çemberin yarı çapı isteniyor bizden. Yarı çapı 3 olacağı için klavyeden 3 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu köşedeki çemberimiz bu şekilde hazır. Diğer köşelerdeki çemberler de aynı şekilde çizeceğiz. Önce line komutunu çalıştırıp bunların merkezlerini işaretliyoruz. Komutu çalıştırdık. Bu tarafa doğru 5 ve yukarı doğru 10 çizip komutu bitiriyoruz. Tekrar line komutunu çalıştıralım. Yine aynı köşeden bu sefer yatay çizgi çiziyoruz. Klavyeden 5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Sağa doğru atıyorum. Sola doğru 10 boyunda bir çizgi çiziyoruz ve komutu yine bitiriyoruz. Şimdi circle komutunu çalıştırıyoruz. Intersection ile bu noktayı yakalıyoruz. Çemberimizin yarıçapı 3. Klavye'den 3 yazıp enter tuşuna basıyoruz. Bu taraftaki çemberimiz de tamam. Tekrar line komutunu çalıştırıp diğer çemberlerin merkezini oluşturuyoruz. Aşağı doğru 5 Sola doğru 10 çiziyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Komutu bitirdik. Bir tane dikey çizgi çizeceğiz. Yine Line komutunu çalıştırdık. Köşeden 5 milimetre uzaklıkta olacak. Aşağı doğru 10 ve Escape ile komutu bitiriyoruz yine. Bu köşenin de merkezi belli. Circle komutunu çalıştırıp buradaki çemberi de çiziyoruz. Intersection ile merkezini işaretliyoruz. yarıçap olarak 3 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Aynı şekilde yine bu taraftaki çemberi de çizelim. Ve çizimimizi bitirelim. Line komutuyla yine yapıyoruz bu işlemi. Aşağı doğru 5. 10 boyunda çizgi çiziyoruz. Aynı şekilde bir tane de dikey çizgi çizeceğiz. 10 boyunda çizgi çiziyoruz ve komutu bitiriyoruz circle komutunu çalıştırıp buradaki çemberi çizeceğiz şimdi evet şu anda bu çemberi de çizdik bu şekilde dört köşeye çember çizdik Otoket'in diğer komutlarını öğrendikçe bu çizimi diğer komutlarla daha rahat bir şekilde çizebilirsiniz şimdilik sadece bildiğimiz komutlarla bunu çizmeye çalıştık örneğin buradaki çemberlerin merkezini belirlerken offset komutunu kullanabilirdik veya sadece bir tane çember çizip bu çemberi diğer köşelere kopyalayabilirdik. Bu tip çizimleri daha ileriki derslerimizde daha basit bir şekilde çizebileceğiz. Buradaki eksen çizgilerinin farklı olması gerekir. Çizgi tipleri dersinde bunlar nasıl yapıldığını anlatacağız. Şimdilik çizimimizi bu şekilde bırakıyoruz.